1970 yılının Nisan ayıydı yollara düştüğümde. Uzak yakın demeden, yağmur çamur demeden yürüdüm. Yorulmak nedir bilmedim. Çalmadık kapı, gitmedik köy bırakmadım. Çok zor yıllar geçirdim ama yürümekten asla vazgeçmedim. Ne eğildim ne büküldüm, ne de hak yolundan döndüm. Hep haklının yanında, hep doğruların peşindeydim. Çocuklara ve gençlere örnek oldum hayat yolunda. Geleneklerimden kopmadan bilimin ışığında yürüdüm. Gördüklerimi yazdım, yazdıklarımı anlattım. Şimdi geriye dönüp baktığımda tam 55 yıl olmuş yollara düşeli. Bunca yılda ne değiştim ne de içimdeki çocuğu büyüttüm.
Hiç büyümedi içimizdeki çocuk ve hiç değişmedi o güzel çocuk. Adı Türkiye, soyadı vatan sevgisiydi.
Huzur, tabiat, eğlence, dört mevsim tatil. Deniz, orman, kaplıca bir arada. İstanbul'a sadece bir saat mesafedeki eviniz. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Bay bayan ayrı havuzlar. Kür merkezleri. Her dairede şifalı kaplıca suyu. Çocuklara özel eğlence merkezleri. Aquapark, çocuk oyun alanları. Şifa dolu bir tatil ve daha fazlası için İhlas Armutlu Tatil Köyü. Rezervasyon 444 8 241.
1970 yılının Nisan ayıydı yollara düştüğümde. Uzak yakın demeden, yağmur çamur demeden yürüdüm. Yorulmak nedir bilmedim. Çalmadık kapı, gitmedik köy bırakmadım.
Çok zor yıllar geçirdim ama yürümekten asla vazgeçmedim. Ne eğildim ne büküldüm, ne de hak yolundan döndüm. Hep haklının yanında, hep doğruların peşindeydim. Çocuklara ve gençlere örnek oldum hayat yolunda. Geleneklerimden kopmadan bilimin ışığında yürüdüm. Gördüklerimi yazdım, yazdıklarımı anlattım. Şimdi geriye dönüp baktığımda tam 55 yıl olmuş yollara düşeli. Bunca yılda ne değiştim ne de içimdeki çocuğu büyüttüm.
Hiç büyümedi içimizdeki çocuk ve hiç değişmedi o güzel çocuk. Adı Türkiye, soyadı vatan sevgisiydi.